Merhaba arkadaşlar, ben In The Game'den Semih The Game ve bugün sizlerle Minecraft mod tanıtımının birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümümüzde M-Ore modu, yani çok farklı madenler içerdiği bir mod. Modun amacı ne arkadaşlar? Hani siz normal dünyada gördüğünüz şöyle mesela demir falan olur ya. Ore'lar yazınca gördüğünüz gibi böyle bir sürü ore geliyor. Bu ore'lar ne işe yarıyor arkadaşlar? Şimdi sizlere onu, şimdi bir madenleri size göstereyim. Tin, copper, safir, ruby, uranyum, silver, titanium, platinum, chrome ore. Burada iki farklı şekilde bulunan chrome ore'lar. Şimdi bunların hepsi burada ingotları var. Şimdi bunlardan neler yapabiliyoruz? <clears throat> Gördüğünüz üzere plate'ler var. Sonra armorlar var. Tool'lar, yani eşyalar işte, kılıçlar falan onlar var. Kaplar ve kovalar işte. Şimdi tool'lar, yani eşyalara bir bakalım. Gördüğünüz gibi normal Minecraft şeklinde yapılıyor gördüğünüz üzere. Şimdi copper'la yapabiliyorsunuz. Bronzla yapabiliyorsunuz. Ama bronzla hammer'da yapabiliyorsunuz. Hammer'da iki stick, bir tane string, iki tane de bronz şeklinde. Bronzda şöyle yapılıyor. Bir tane tin ve copper. Şimdi Ruby birazcık da, yani Ruby ile Sapphire, yani Safir, Ruby ile Safir Diamond gücündedir. Stainless Sword diye bir şey var. Yani bu da R'ye bastığımızda Stainless Steel bundan yapılıyor. Stainless orada vardı zaten. Bu bayağı iyi vuruyor. 8 vuruyor gördüğünüz üzere. Burada Fire Sword var. Yani ateşli damage vuruyor sanırım. Neyse, deneyeceğiz onları. R'ye basalım gene. Bu da bir tane Iron Sword artı Meteorit. Bunu da kendiniz bulacaksınız. R'ye basalım. Silver'a bakalım. Silver. Bu da dünyada bulunan bilen bir şey. Şimdi armorlara gidelim. Armorlar, benim üzerimde şu anda bir silver armor var ve silver sword filan hepsi var. Bayağı iyi. Şimdi bronze. R'ye basıyorum, bu iron gücünde. Ruby ile Ruby diamond gücünde. Titanium sanırım birazcık daha iyi ama titaniumun yapımı biraz yoruyor. Silver. Silver'da şöyle 5 tane koyuyorsun, yani normal yapımı gibi. Şimdi ben bundan giydim. Şu şekilde bir gidelim.
Gördüğünüz üzere full setim. Şimdi ben arkadaşlar kapılara koşuna gidelim. Flask diye bir şey var. Şöyle yapılıyor. Yani şey gibi, bardak gibi bir şey. Çok yani önemli bir şey değil. Bu da Silver Bowl. Bu da bildiğiniz bowl gibi bir şey. Bence çok gereksiz. Çünkü silver çok işe yarayan bir şey. Onun yerine bir tane pickaxe yaparsınız. İşte ondan da mushroom stew yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ve arkadaşlar bu sefer elimde bazı eşyalar var. İşte onları nasıl vurduğuna bakacağım. Mesela silver. Silver 10 vuruyor. Şimdi bir gidelim bakayım, ölmeden kurtulabileceğiz mi? Bu kadar çok canavardan. Allah bismillah, Allah bismillah, Allah bismillah, Allah bismillah, Allah bismillah. Yalnız bitsin o elindeki kılıca bak. Allah Allah. Ölün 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 ölün. Ölün. Gördüğünüz gibi uf be, 10 vuruyorum. Bir şey bana vuruyor. Aa, bu başka bir modda eklenen şey. Evet arkadaşlar, birazdan da çok manyak bir şeyle geleceğim karşınıza. İyi günler. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve bu sefer sizlerle aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Gördünüz değil mi patlamayı? İşte arkadaşlar, uranyum TNT böyle bir şey. Evimi de kaybettim. Aman Allah'ım. Ben bu kadar büyük patlayacağını tahmin etmiyordum ya. Neyse, en azından <laughs> crash vermedi. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Mod tanıtanları eğer beğeniyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.